Evet. <clears throat> 6. sorumuzda Ali radyosunu ses düzeyinin üstünden geçen akımla doğru orantılı bir şekilde ayarlamaya çalışıyor. Bu durumda devreden geçen akım maksimum ise ses düzeyi maksimum, minimum ise ses düzeyi minimumdur. Buna göre verilen işlemlerden hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle pilden çıkan akımı bir inceleyecek olursak pilin potansiyeli pilden çıkan akım çarpı devredeki eşdeğer direnç ile söyleriz. Burada maksimum ses düzeyi için maksimum akım gerekliymiş. Demek ki devreden çıkan akımı da maksimum hale getirirsem ben radyonun üzerinden geçecek akım maksimum olur. Dolayısıyla ses de maksimum o şekilde çıkar. Burada eğer akımı pil sabit, akımı artırmak istiyorsak, yani maksimuma getirmek istiyorsak eşdeğer direnci azaltmamız lazım. Eşdeğer direnci azaltmak için bir devrede seri bağlı dirençler veya devre elemanları diyebiliriz. Onların da direnci var. Seri bağlı dirençlerin sayısını azaltmalı, paralel bağlı dirençlerin sayısını artırmalıyız. Yani devremizde seri bağlı olan X ampulü var. Bakın Y ampulü, buradaki direnç, Y ampulü ve radyo birbirine paralel. Bunlardan sonra X bunlara seri. Tabii K anahtarının açık kapalı olma durumuna göre X devrede ya da devre dışı kalacaktır. Tekrar söyleyelim. Eşdeğer direnci azaltırsam akım artacaktır. Devreden ana koldan çıkan akım. Dolayısıyla radyo üzerinden geçen akım artacaktır. Dolayısıyla maksimum sese kavuşmuş olacağız. Eşdeğer direnci azaltmak için ise seri bağlıları sistemden devre dışı bırakmalıyım. Yani seri bağlı direnç sayısını azaltmalıyım. Bunun için mesela X'i devre dışı bırakmam için K anahtarını kapatırım ilk durumda. K anahtarımı kapatırsam burada 3 tane ampulümüz var. Bu 3 tane, pardon, 3 tane devre elemanımız var. Bu 3 tane devre elemanı da eğer hepsi aktif olursa, yani paralel bağların sayısı artarsa direnç yine azalır. Bunun için de L anahtarını da kapatırsam şu anda 3 devre elemanı birbirine paralel, X devre dışı ve bu durumda eşdeğer direnç minimum oldu. Eşdeğer direnç minimum olduğu için akım maksimum olur. Akım maksimum olduğu için de radyodan geçecek akım artacaktır. Dolayısıyla ses düzeyi maksimum olacaktır. Birinci yargıda maksimum ses düzeyi için KL birlikte kapatılmalıdır demiş. Doğru. Sonra tek başına K ve tek başına L olduğunu söylemiş. Ben minimum sesi elde etmeye çalışayım. Yargılarımı ondan sonra okuyayım. Minimum sesi elde etmem için ise, yani akımı azaltmam için bu defa eşdeğer direnci artırmak gerekir. Eşdeğer direnci artırmak için seri bağlıların sayısını artırmalıyım. Seri bağlı kim vardı? X. Demek ki ben X'i devrede etkin olarak tutmalıyım şu anda. Şuraları bir silelim tekrardan. Bu defa Şöyle kalemimize tekrar gelelim. Bu defa X'i devreye katmış olacağım. Yani X devrede olursa, yani K anahtarını açık tutuyorum bu arada, dikkat edin. X devrede olması için K'yı kapatırsam kısa devre oluyordu. X devrede olursa eşdeğer direnci artırmış, akımı azaltmış olurum. X devrede olmalı. Yani K anahtarı açık. L anahtarı için ise şimdi az önce dedik paralel bağlantı sayısı artarsa direnç azalır. Ben burada direnci artırmaya çalışıyorum. Fakat burada da şöyle bir şey var. Pilden çıkan akımımız burada gelecek 3 kola ayrılacaktır. 2 kola ya da 3 kola. Yani akım paylaşılacak. Eğer ben L anahtarını kapatırsam burada akım paylaşımı söz konusu olacaktır. Akım paylaşımından kaynaklı radyo üzerinden geçen akım azalacaktır. Yani ben L anahtarını kapattığımda paralel bağlı direnç sayısı arttı. Eşdeğer direnci belki çok artıramadım ama burada akım paylaşımından kaynaklı L anahtarını kapattığımızda radyodan geçen akım azalır. Radyodan geçen akım azalırsa da ses minimum çıkar. Akım minimum ise ses düzeyi minimumdur. Yani minimum ses düzeyi için ise L anahtarını tek başına kapatmalıyım. K açık, X devrede, dikkat edin. Dolayısıyla ikinci yargımız yanlış olur. Cevabımız 1 ve 3 olur. Bir diğer soru, bir evde kullanılan sigorta en fazla 5 amper akıma dayanabiliyor. Bu evde yukarıda güçleri verilen devre elemanları ile birlikte aynı anda toplam kaç lamba dahasını soruyor, yanabilir. Öncelikle bir evde bütün cihazların, ampuller veya fiş prizleri söyleyebilirsiniz. Hepsi birbirine paraleldir. Hepsi 220 voltla çalışır. Bunu unutmayalım. Yani ampulleri getirip bunun yanına eklemeyeceğiz zaten. Onların da her birini yeni ampul olarak devreye şöyle paralel gibi göstermeliyiz. Kaç tane olacağını hesaplayacağız. Şimdi evlerdeki gerilim şurada gösterilmiş 220 volt. Güç P eşittir V çarpı I. Güç V dediğimiz 220 çarpı 5 amper akım geçtiği için toplam güç 1100 watt olmalıdır. Ben mevcut cihazların gücüne bakarsam fırın 440 watt, ütü 220 watt ve televizyon 220 watt olmak üzere toplamda ampul hariç 880 wattlık bir güç çekiliyor. 1100'den 880'i çıkarttığımızda 220 wattlık bir güç daha var kullanabileceğimiz. Ben bunları da bu 220 watt'ı da <clears throat> ampullerde kullanabilirim. Peki kaç ampul kullanabilirim? 220 watt bölü her biri 44 watt'tan ampullerimizin kullanabileceğimiz toplam 220 kaldı. Her biri 44'ten 5 tane ampul kullanabilirim. Bunun bir tanesi şu anda devrede olduğuna göre daha dediği için 4 tane daha ampul kullanabilirim. Cevabımız B şıkkı olur. Son sorumuzda iletkenler içinde serbest yükler bulunan maddelerdir. Bir iletkenin akıma karşı gösterdiği zorluğa direnç denir. Aydın öğretmen kurşun kalem uçlarının grafitten yapıldığını ve grafitlerin iletken olduğunu anlatır. Uçların üzerinden akım geçirilse direnç göstereceklerini ve kalem ucundan ampul yapabileceğini söyler. Kontrollü bir deney düzeni hazırlar. Aynı cins ve boydaki, bu arada şöyle gösterelim. R eşittir Rho L bölü S. Boy aynı, aynı cins. Demek ki kesit ilişkisine bakacağım. Kesitle ters orantılı. Aynı cins ve boydaki 0,5 mm ve 0,9 mm kalem uçlarına eşit şiddetli akım verildiğinde 0,5 mm uçtan daha fazla ışık verdiğini görülüyor. Tabi bu formülü bilmediğimizi düşünmüşüz. Öncelikle deney düzeniyle bunu ispat etmeye çalışıyoruz. Şimdi 0,5'lik uçtan daha fazla ışık çıkıyor. Ampullerin parlaklığını için gücüne bakarız. Güç I kare çarpı R ile gösterilir. Bir diğer gösterimiydi. V çarpı I bir gösterimiydi. Bir diğer gösterim buydu. Neden bunu seçtik? Çünkü uçlarına eşit şiddetle akım veriliyormuş. Yani i'ler aynı. O zaman güçlerle dirençler orantılı. Direkt bu soru için söyleyebilirim. 0,5 mm ucun daha fazla ışık verdiği, yani P'sinin gücünün daha fazla olduğunu söylemişse demek ki 0,5 mm ucun direnci daha büyüktür milimetre ucun. Bunun direncine R1 diyelim. 0,9 milimetrenin direncine de R2 dersek R1 R2'den büyük olduğunu görürüz. Yani ne oldu? Bakın kesit ile ters orantılı olduğunu, yani şu formülü bir nevi doğrulamış olduk. Tamam. <clears throat> Yargıları okuyacak olursak 0,9 mm ucun direnci daha büyüktür. Hayır, 0,5 mm ucun direnci daha büyüktür. Direnç kesit alanıyla ters orantılıdır. Formülü doğrulamış olduk dedik. Bakın formülü kullanmadık. Sadece gördük, bunu biliyoruz. Bu deneyde de bunun bir nevi ispatını yapmış olduk. Elektrik enerjisi evet ışık enerjisine dönüşmüştür. Ampullerde de böyle. İçerisindeki filaman teller O klasik ampulleri kastediyoruz, sarı ampulleri. İçerisindeki filament teller direnci çok büyüktür. Üzerinden akım geçirildiğinde elektrik enerjisi sayesinde ısınır, akkor hale gelir ve çevreye ışık verir. Yani elektrik enerjisi ışık enerjisine dönüşmüştür. Cevabımız E şıkkı olur.